Evet arkadaşlar, bugün sizinle yine hemen söylüyorum. Bugün değişik bir şey yapacağız. Bunu bu arada gelebilecek. Yani arada gelir bu video, bu oyun. Gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz ya da aynen yorumlara yazsanız iyi olur bence. Hemen yorumlara bakarım ben. Hemen şimdi şey yapalım. Neydi onun adı? Hemen oyunumuza başlayalım. Ben biraz oynamıştım. Yeni şey yapıyorum. Hani eskiden de oynuyordum ama arada bir oynuyordum. Yani çok da şey oynamıyordum. O yüzden şimdilik sizle oynayalım hemen.
Can they turn their season around? They need to score.
Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Çok ses çıkabiliyor. O yüzden bir ayarlara gideceğim. Şu sesleri full kapatacağım inşallah. Anlar. Şimdi hemen çok da iyi oynayamıyorum. O yüzden çok da iyi oynayamadığım için <laughs> şey yapmayın, kötü oynamayın, kötü oynayın de, yani kötü oyun oynuyorsun demeyin. Ne yapalım? Şu anda Cemi'yiz. Herkes Cemi olur genellikle. Neyse hemen oyunumuza devam edelim biz. Çok uğraştık. Evet, ses çıkmıyor, çok güzel. Hemen kime atsak? Bu rakip bize koşuyor. Bunu alalım hemen. He, kaleye mi atacağız? Kale demişim. Kaleye atacakmışız. Şimdi biz kime atsak? Şunu atak o zaman. Çok da şey oldu ama. Hadi haydi be. Oha, şakadır. Aynen öyle oldu. Ay ay, çok da iyi oynayamıyoruz. Hadi be. Onda mı aldı? Allah Allah, elleyebiliyorlar mı öyle? Allah Allah arkadaşlar, şimdi ben bunları bitirmeyeceğim ya. Allah Allah. Böyle vursak, aha gol attım. <laughs> Ama çok da şey oldu ya. Allah Allah. Alması gerekiyordu aslında. Değişik bir şey oldu bugünlük. Hemen atıyorum. Ondan sonra çok değişik oldu şu an, şaşkınlıklardayım arkadaşlar. Bunlar bir de uyanık. Sen tut. Sen tut sen. Sen tutsana düzük. Heh.
Yükseliş de biz bir gol daha atmamız lazım. Bunlar 2 gol attı. Evet. Buradan hemen. Boom. Aa, 3 yıldız aldık arkadaşlar. <laughs> Bu arada bu oyun çok güzel. İsterseniz oynayabilirsiniz. Aa, sıkıntı işte bu. Gelelim bakalım. Kaç günümüz var? Bir gün 16 saat mi? Bir gün 12 saat. Şaka mı yapıyorsun sen? Ama ben bunu şimdi hiç oynayamam. Arkadaşlar şimdi kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Hadi be. Tutamadı mı? Bir tane daha deneyeceğim arkadaşlar. Tut bu sefer. Ana. Arkadaşlar ben buna çok sinir olurum. Topu tutamaz adam. Adama bak yani. Salak mıdır nedir anlayamıyorum ki. Topu yakalıyorlar. Bakılıp duruyorlar. Şimdi başlayacağım ama artık arkadaşlar. Çok saçma bir şey oldu bu sefer. Offside mi? Bütün de şeyleri harcadık ya. Tut bari sen tut. Dışarıya gitti. Bir şey daha deneyeceğim. Oy oy, sinirim bozuldu arkadaşlar. Çok saçma bir şey oluyor. Offside'ler, boxside'ler. Hiçbir şey anlamam ben. Uğraştır artık. Nereden tuttuysan ya. Tut ya tut. Salak işte, salaksın salak salak. Tam bir salak, öküz, mal. Adam ayağına verir bilerek. Sen de öküzsün. Yürü. Bunların hepsi öküz. Bunlara bir şey denmez. Gol çekmem lazım. Hadi be. Oy oy arkadaşlar, şu an sinirlendim. Oy tut lan tut. Ağzını ettiğimin. Ta senin ağzını edeyim. Başka bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar. Hepsi salak gibi oynuyor. Hepsi salak. Çünkü. Ya ben çizgilerde hata ben oynayamıyorum ya da hepsi salak. Kesin bana kızıyorsunuzdur. İyi oynayamıyorsun diye. Hı. Arkadaşlar böyle çok kötü oldu ya. Yine de yayınlayacağım. Çok kötü oldu, çok kötü. Tut tut. Salak. Ne denir ki buna?
Oo çok güzel de. Tut bari sen şöyle tut. <laughs> Oraya gitti. Evet. Bir sefer bir gol aldık. Full golüyle üst köşeye atmayı tam üst köşeyi anladım da free golü ne demek acaba arkadaşlar? Tam anlayamadım. Haydi. Şunu atsak mı? Tut diyeceğim, tutmayacak ki şimdi, salak işte. Hiçbiri tutar mı ki? Tutmaz. Niye tutsunlar ki? Nazar dokunur. Bunu atsam şu tutacak. Salak mıdır? Nedir? Sana atsam o tutacak. Bak. Ne dedim? Arkadaşlar çok pardon. Daha yeni annem geldi de çok özür dilerim. Ses çıktı. Çok özür dilerim. <clears throat> Sesim de kötüymüş ya. Kötüleşmiş sesim de. Heh, tutar mı? Tutmaz. Salak çünkü. Çok salak bir oyun. Bir şey demeyeceğim buna. Oy oy arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadık bu bölüm. Pek de sevmemiştim zaten bu oyunu. Sinir bozucu bir oyun. O yüzden pek sevmiyorum ben bu oyunu. O yüzden sıkıntı değil. Bak salak gibi adam bekliyor. Şuraya doğru atacağım. Tut lan. Hadi tutarsan sevineceğim. Hadi be. Tuttu da hiç kimse yok. <laughs> Tabi tutar. Ta nereden atıyor. Sanki tutmayacak. Neyse bu bölümde sonuna gelelim. Yani çok da bu video çok gelmeyebilir. Yani o belli olmaz. Her hafta sonu hafta içi her gün gelebilir yani. Belli olmaz. Her gün derken yani hem hafta sonu hem hafta içi de anlamında. Her gün gelecek değil de. Arada bir canım sıkılırsa atarım bu videoyu da. Ama şimdi öbür videomu da beğenin. Öbür videomda Zoom'dan nasıl öğrenciyi host yapıp geri alma, devredip geri alma nasıl olur onu göstereceğim. Öbür videoma kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Ha, son olarak da bir şey daha söylüyorum arkadaşlar. Neydi onun adı?
Unuttum. Videolarımı cumartesi günü Brawl Stars başlıyor yeni sezon. Pazartesi de, yani bu pazartesi de şey atacağım. Clash of Clans yeni bölümleri. O da yeni sezon olacak. Şimdi ben geliyorum arkadaşlar. Bir şey yapıp geleceğim. Neyse, kapatalım biz videoyu. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.